Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenzül İrfan Şerhi kitabından Besmele'nin fazileti ile ilgili hadis-i şerifler. Birinci hadis-i şerif Münavi'den Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bismillahirrahmanirrahim Miftahi külli kitab. Meal-i şerifi Bismillahirrahmanirrahim bütün semavi kitapların anahtarıdır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şerhi şöyle: Cenab-ı Hak bütün emirlerini besmele ile göndermiştir. Dört kelimedir. Baştaki B edattır. İle anlamındadır. İsm ad anlamındadır. Rahman dünyada dostuna, düşmanına ikram edip esirgeyen, bağışlayan, her türlü ihsan sahibi anlamındadır. Rahim, ahirette yalnız dostlarına ihsan edecek olan anlamındadır. Allah, Esma-ül Hüsna'nın en büyük ve cem'idir. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Besmele'nin manası. Bismillahirrahmanirrahim müminin en çok müracaat edeceği bir kulp olmalıdır. Her bir kitabın anahtarı Besmele ise insan bir kitaptır. Bütün kainat bir kitaptır. İnsana ve kainata madde yönüyle bakılınca kıymetleri anlaşılmaz. Mana yönüyle bakılınca kıymetler ortaya çıkar. Bu kıymetlerin de anahtarı Besmele-i Şerife'dir. Tasavvufun vazifesi de her olaya mana yönüyle bakmayı temindir. Düşüncemiz daima bu konu Cenab-ı Hak katında ne kadar kıymetlidir, beni Cenab-ı Hakk'a ne kadar yaklaştırır olmalıdır. Bugün Müslümanların düşünceleri ise madde ve dünyalıklardır. Her şeyi madde ile çözmeye çalıştıklarından, sırtlarını Cenab-ı Hakk'a değil, dünyalıklara dayadıklarından dolayı sıkıntıdan kurtulamıyorlar. Allah'a kulluk peşinde koşmak yerine dünyalıkları temin için koşuyorlar ve yoruluyorlar. Her işimizde Ya Rabbim senin rızanı kazanmak ve kulluğumu en iyi şekilde sana takdim etmek istiyorum diye niyet ve dua edersek Cenab-ı Hakk'a yaklaşabiliriz. Yapılan her amel ve hizmet kalbe inerse o zaman Rabbimizin rızası tahakkuk edecektir. Her işimizde hakiki niyetimiz bu olmalıdır. Bugün haramları bile bile işleyenler çoktur. Basit dünya menfaatlerini Cenab-ı Hakk'ın rızasına tercih ediyorlar ve kaybedenlerden oluyorlar. Bu da imanlarının kalplerine inmediğini ve sözde kaldığını gösteriyor. Küçük dünyalıklar karşısında Allah rızasını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerini terk edenler çoktur. Bu riyakarlıktır. Rabbimiz bizleri muhafaza buyursun inşallah. Amin. İkinci hadis-i şerif Darekutni'den, Sünen'den alınmış. Kim ki her bir meşru işine besmele ile başlamazsa o iş kesiktir. Yani bereketi olmaz, netice alınmaz.
Besmelenin kıymetini hakkıyla bilen azdır. <clears throat> Hakkıyla bilebilseydik, ferdi, ailevi ve içtimai hayatımızdaki eksiklik ve kusurları Besmelenin yokluğuna bağlardık. Her bir meşru işimize Besmele ile başlarsak Cenab-ı Hak hayrımıza olanları mutlaka nasip edecek. Burada hayır uhrevi manada. Çünkü Cenab-ı Mevla bizi ahirete hazırlamak için bu dünyaya göndermiş ve imtihan etmektedir. Besmele de ahirete iyi hazırlanmamızı temin eder. Ahiret hazırlığında çok mal ve para en büyük tehlikedir. Malın ve paranın bu hazırlığa vereceği zarar çok büyüktür. Zenginlere ahireti anlatamazsınız. Gönülleri manaya kapalıdır. Mal ve para insanda tevazuyu yok eder. Bu da Cenab-ı Hakk'a ulaşmayı önler. İnsanların mütevaziliği en çok dünyalıklar ile bozulur. Bunun önüne her meşru işimizin başında Rabbimizi düşünerek, besmele çekerek geçebiliriz. Dil alışkanlığı ile çekersek faydası az olur. Allah Teala düşünülerek besmele çekilmeli ve her ibadetimiz, meşru işlerimiz Allah rızası için yapılmalıdır. Alışkanlık olarak yapılan ibadetler günahlarımızı yeterince yok edemez. Kazanç için mutlaka Rabbimizin rızasını kazanma niyetinde olmalıyız. Ya Rabbi, ben bu abdesti senin rızan için alıyorum. Bu abdestle hayırlı ibadetler nasip et diye dua etmeliyiz. Besmele de şuurla çekilir ve Allah Teala hatırlanırsa yeterli fayda temin edilebilir. Kazanç umduğumuz nice ameller şuursuz, yani alışkanlıkla yapılmışsa kabrin başında, kapısında bir fayda temin etmez. İhlas, her işimizde Cenab-ı Hakk'ın rızasını düşünmek ve bu şuurla o işi yapmaktır. Besmelemizi Allah rızası için çekeceğiz. Ailenin başındaysak aileye, cemiyetin başındaysak cemiyete, devletin başındaysak devlete bereket gelecektir inşallah. Amin. Bu üçüncü hadis-i şerif besmele ile ilgili da Suyuti'den bir çıkmaza, tehlikeye yani sıkıntıya düştüğümüzde Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim deyiniz. Şüphe yok ki Allah Teala bunu söyleyen kimseyi belanın bütün çeşitlerinden korur. Besmelenin insan hayatındaki önemini bizim dar lisanımız anlatamaz. Bu sebeple besmeleye çok önem vermeliyiz. Ya Rabbi, sana gelen kapıda bizi sana ulaştırmak için gereklidir diyerek şuurla ve bütün kapıları açacağını bilerek kullanalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim duasını şuurla yaparak bela ve musibetleri karşılarsak Rabbim sabrını da verecektir. Musibet ve bela sayılamayacak kadar çoktur. Bunları ancak dua ile Rabbimize sığınıp sabır göstererek karşılayabiliriz. Bu duaya devam ederek Rabbimizin yardımını umalım inşallah. Amin.